Merhabalar, bugün on dokuz on iki iki bin yirmi dört Perşembe günü. Fed faiz kararını açıkladı ve yirmi beş baz puan faiz indirimi yaptı. Ancak piyasalar, e, çok ciddi satış yedi. Neden satış yedi? Çünkü iki bin yirmi beş projeksiyonundan kaynaklanıyor. Bir önceki videomuzda zaten beklentinin yirmi beş baz puan olduğundan bahsettik. Ancak, e, Powell'ın konuşmasına dikkat edilmesi, e, gerektiği noktasında da, e, bir cümlemiz oldu. E, tabii burada da baktığımız zaman, e, projeksiyonlarda dört tane faiz indirimi bekleniyordu iki bin yirmi beşte. Bu ikiye düşürülmüş görünüyor. Tabii bu da piyasaları sarstı. Açıkçası ben bunu bir düzeltme hareketi olarak görüyorum. Yani dört değil de, e, üç bile deseydiler ben yine büyük bir satış, e, olabileceğini düşünüyorum. E, tabii ki buradaki, e, bunun bir düzeltme hareketi olduğu fikrindeyim ve bunun alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Yani burada belirlediğimiz hisse senetlerini uygun yerlerden toplamaya başlayabiliriz. Düşüşler devam edebilir. Bunlar yine fırsat oluşturacaktır. Ama yönümüz hala genel olarak yukarı ve yukarı kalmaya devam edecek. Neden böyle düşünüyorum? E, çünkü Fed şu anda bir beş altı ay öncesi kadar önemli değil. Yani hep önemli tabii ki ama artık piyasalar aslında yeni yönetime odaklanmış durumda. Trump'a odaklanmış durumda. Bence Fed şu anda ikinci planda kalıyor. Çünkü çok ciddi veriler yok. Yani ne enflasyon tarafında ne diğer tarafta, diğer verilerde, e, ciddi bir veri yok. O verilerin, yani absürt veriler yok. E, tabii Fed'in burada ikinci planda kaldığını düşünüyorum ve bunun bir düzeltme hareketi olduğunu düşünüyorum. Bu sadece Fed'le alakalı bir düzeltme, e, değil. E, bunu belirteyim. E, altın tarafına geçecek olursak altın tarafında, e, neredeyse bütün videolarımda ilk, e, bu videoları çektiğimde, yani altın iki bin yedi yüz on beş dolardı, e, onsu. E, şu anda iki bin beş yüz doksan ve ben iki bin yedi yüz on beşten beri, e, satış verilmesi noktasındaydım. Yani, e, düşeceğini, e, belirtmiştim ve bunu bütün videolarımda, neredeyse bütün videolarımda belirttim. Şu anda da iki bin beş yüz doksan ve satışların hala devam edeceği fikrindeyim ve yükselişlerin bir satış, e, fırsatı olduğu kanısındayım. E, tabii altın noktasını da geçtikten sonra, e, coin tarafına gelecek olursak Bitcoin'de de yine bir gün öncesinden çektiğim videoda, e, şu anda yüz bin, e, dolarlara kadar gelebileceğinden bahsettim. Bunun bir olasılık olduğunu. E, şu anda da, e, bu geri çekilmelerde, a, tabii coinler de nasibini aldı. E, ve şu anda, e, Bitcoin'de yüz bin dolarlar civarında. E, diğer altcoin'ler de oldukça etkilendi. Onlar da bayağı geriledi. E, ancak hala o tarafın da, e, boğa piyasasında olduğu, e, fikrindeyim ve, e, bu şekilde, e, yükselişlerin devam edeceği kanısındayım. E, dikkat ederseniz X R P'de olan şey, yani X R P aslında bize birazcık da, e, sinyal vermişti.
E, çünkü daha önce iki yetmiş hedefimiz olduğunu söylemiştik ve iki yetmişe çarptıktan sonra çok sert bir şekilde e, aşağı geldi. E, yani o e, oradan dönüşte daha e, çok şey yapamadı. Piyasa kendisini toparlayamadı. Orada da aslında bir işaret vermişti bir geri dönüşler olacağından. Ama hala piyasa yukarı yönlü, bunu söyleyebilirim. Yani kısacası e, coin tarafında coinlerin de düşüşünün bir alım fırsatı olduğu fikrindeyim. E, çünkü orada da hala e, çok zayıf kalmış, e, ilerleyememiş coinler var. Bunların başında Ethereum geliyor. Ethereum hala hedefine ulaşamadı. Biz tabii üç bin beş yüz üç bin altı yüz dolarlardayken dört bin üç yüz dolar en kısa vadede hedefimiz vardı. Ancak dört bin yüz dolardan döndü. Ee, bunun tekrar dört bin üç yüz dolarları deneyeceğini ve oraları da geçebileceği fikrindeyim. Ee, şu anda piyasa beklentilerim bu şekilde. Kısacası panik yapmayalım, sakin kalalım. Ee, düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendirelim. İyi günler diliyorum.